Yerinde tespit, yerinde çözüm sloganıyla çalışmalarını sürdüren Meram Belediye Başkanı Fatma Toru saha çalışmalarına devam ediyor. Başkan Toru asfalt çalışmalarını yerinde inceledi.
Meram Belediyesi Alakova ile Yenibahçe mahalleleri arasında ulaşımı sağlayan yolda soğuk asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Fatma Toru asfalt serimi çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmalarla ilgili yetkililerden bilgi alan Başkan Toru, amaçlarının beklentilere hızlı bir şekilde cevap vermek olduğunu vurguladı.
Çalışmalarımız devam ediyor. Toplamda üç kilometrelik bir mesafede ekiplerimiz soğuk asfalt çalışması yapıyorlar. Ve burada zemindeki sorunu da inşallah bu şekilde gidermiş olacağız. Vatandaşlarımız şu anda oldukça memnun ve bize teveccüh de oldukça fazla. Çünkü dört veya beş yıldır bu yolla ilgili taleplerini beklediğini ifade ettiler. Ekiplerimiz hızlı bir şekilde acil bir çözüm olarak burayı şu anda zeminde satıh kaplamayı yaparak soruna da çözüm bulmuş oldular.